Merhaba arkadaşlar, ben TAC Yabancı Dil Kursu'ndan Umut. Bugün sizlere bir dil kursu seçerken dikkat etmeniz gereken on önemli konudan bahsedeceğim. Birinci konumuz şu. Bir kursun iyi bir kurs olabilmesi için öğretmen kadrosunun iyi olması lazım. İyi öğretmen ne demek? Birinci düzeyde yeterli, enerjik ve işini severek yapan bir öğretmen demek. Ee, öğretmenlik bölümü mezunu olması işin seyrini tabii ki değiştirir. Siz eğer, ya şu anlama gelmez ama yani her e, iyi öğretmen öğretmenlik bölümü mezunudur anlamına gelmez. Ama bu işin okulunu okumuş insanlardan eğitim almak önemlidir diye düşünüyoruz. İkinci önemli konu, yani bu öğretmenlerle ilgili ikinci önemli konu da şudur. Kurslarda çalışan yabancı öğretmenler. Türkiye'de genelde şöyle bir alışkanlık var. Ee, ana dili İngilizce olan ama öğretmenlik bölümü mezunu olmayan insanları öğretmen diye sunar kurslar. Bu konuda gol yememeniz için, hata yapmamanız için size tavsiyem şudur. Önce deneme derslerine girin. Çünkü native speakers dediğimiz bu öğretmenlerden eğitim aldığınızda dili duyarak öğreneceğiniz için ilk etapta doğru bir aksanlı dille öğrenmiş olursunuz. Size tavsiyem tam olarak şu: bir kursu araştırıyorsanız önce öğretmen kadrosunu araştırın. İkinci önemli konu da kursu bitirdiğinizde almış olduğunuz belge. Türkiye'de genellikle kurslar bitirdiğinizde size bir katılım belgesi verir. Bu belge aslında hiçbir yerde işinize yaramayacaktır. E, nedeni şu, çünkü sadece katıldığınıza ait bir belgedir. Ama eğer bitirdiğiniz kurs size uluslararası bir belge verebiliyorsa, uluslararası üniversitelerde geçerli, iş yerlerine başvuru yaptığınızda, çünkü genelde Türkiye'de dil eğitimi dediğimiz zaman karşımıza kariyer çıkar. İnsanlar dil eğitimini kariyer için yaparlar. Bu nedenle aldığınız belgeye dikkat edin. Eğitimin sonunda bunu bir diploma gibi düşünebilirsiniz. Eğitimin sonundaki belge eğer işinize yarayacaksa orası sizin için doğru bir kurs olabilir. Üçüncü önemli konu ise kursun lokasyonu. Bu konu neden önemli? Çünkü çok büyük bir ihtimalle işinizden, evinizden veya okulunuzdan çıkıp bu kurs merkezine gideceksiniz. Bu e, sürede geçirdiğiniz zaman, e, yolda geçirdiğiniz, harcadığınız enerji size negatif olarak yansıyabilir ve motivasyonunuzu düşürebilir. Onun için size tavsiyem size yakın, ulaşımı kolay bir kurs tercih etmeniz. Tabii ki bu tek neden değil. İşte zaten on tane neden sayıyoruz. Onlardan birisi de bu olursa siz doğru kursu seçmiş olabilirsiniz. Dördüncü önemli konu ise online eğitim. Online eğitim neden önemli? Günümüz çağında, yani dijital dönemde bu eğitimin mutlaka dijital yollarla desteklenmesi gerekir. Yabancı dil eğitiminde asıl olan şey sürekliliktir. Eğer siz eğitimi bütün yönleriyle desteklemezseniz çok kolay unutacaksınız. İnsanlar bu dilin, yani herhangi bir dilin sadece İngilizce için değil, çok kolay unutabildiğini, nankör olduğunu söylerler. Siz eğitiminiz bittiğinde de mutlaka eğitiminizi bu tarz programlarla desteklemelisiniz. Bu nedenle E, kayıt olacağınız kurs mutlaka size bir online eğitim destek paketi vermeli. Hem eğitim alırken hem de eğitim bittikten sonra bu sizin için çok önemli olacaktır. Beşinci önemli konu ise şu. Bunu zaten yapacaksınız ama hatırlatmakta fayda var. Gideceğiniz kurumun web sayfasını ve sosyal medya hesaplarını inceleyin. Bu size bir fikir verecektir. Hem lokasyon, hem ihtiyaç duyduğunuz eğitim programları, hem de kurum hakkında yapılmış yorumlarla ilgili. Bu sayede kayıt olacağınız kurum hakkında önden bir bilgi sahibi olmuş olursunuz ve bu sizin doğru karar vermenizi sağlayabilir. Altıncı önemli konu ise şikayetler. Bir kursa kayıt olmadan önce bu kurs hakkında yapılmış şikayetleri incelemenizi öneririm. Bu şikayetler özellikle öğretmen kadrosu ve eğitimle ilgili ise o kursta bir problem olduğunu gösterir ve bu kursu tercih etmemenizi öneririm. Ee, şikayet konusu bütün sektörlerde var ama bir kursun öğretmeniyle ve eğitimiyle ilgili şikayet varsa mutlaka bunu değerlendirmeye alın ve kursu tercih etmeyin. Yedinci önemli konu ise iptal koşulları. Bu konu neden önemli? Bir kursa kayıt yaptırdınız ve herhangi bir nedenden dolayı kursa devam edemediniz. Kursun sizin haklarınızı yasal olarak geri ödemesi lazım veya sizden ekstra bir ücret talep etmemesi lazım. Buna nereden ulaşabilirsiniz? Bir önceki maddede belirttiğimiz şikayet konusundan ulaşabilirsiniz. Hakkında yapılmış şikayetler yoğun olarak iptal ve iade konusuyla ilgili ise bu kursu tercih etmemenizde fayda var. Sekizinci önemli konu ise ders dışı aktiviteler. Ders dışı aktiviteler neden önemli? Daha önce aslında online eğitimden bahsederken bundan kısaca söz etmiştik. Ee, sınıfta öğrendiğiniz dili bu aktivitelerle hem pekiştireceksiniz, hem hızlandıracaksınız, hem de kendinizi görme olasılığınız var. Diyelim ki derste bir konuyu öğrendiniz, herhangi bir konu. Bunu pratiğe geçirmeniz için bu aktivite sınıfları önemli. Bir kursu seçerken mutlaka bu aktivite sınıflarının olup olmadığına bakın. Hatta bakmakla kalmayın, bu sınıflara girin ve gözünüzle görün ne tarz öğretmenler nasıl eğitimler veriyor. Dokuzuncu önemli konu ise yayınlar. Bir kursa kayıt olduğunuzda bu kurs size eğitim süresince kullanacağınız bir takım kitaplar verecektir. Bu kitapların orijinal olmasına, yani korsan olup olmamasına bir bakın. Çünkü bu kurumun ciddiyetini gösterecektir. Kurum sadece ticari amaçlı bir kurumsa bunları ucuz olduğu için korsan olarak temin edip size dağıtacaktır. Eğer ciddi bir kurumsa bunları emek sahiplerine haklarını ödeyerek satın alacak ve sizlere dağıtacaktır. Bu nedenle size tavsiyem mutlaka kayıt olduğunuz kursun kitaplarının, yayınlarının, eğitim materyallerinin orijinal olup olmadığını sorgulayın.
Onuncu önemli konu ise kayıt olduğunuz eğitim kurumunun, kursun köklü bir eğitim kurumu olup olmadığıdır. Bu neden önemli? İşleri kötü giden bir kurs sizden habersiz kursunu kapatıp gidebilir. Eğer köklü ve şubeleşmiş bir eğitim kurumuna kayıt olursanız böyle bir süreçte karşılaştığınızda karşınıza bir muhatap bulabilirsiniz. Bu nedenle size köklü ve şubeleşmiş bir eğitim kurumuna kayıt yaptırmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bir dil kursu seçerken dikkat etmeniz gereken on önemli konudan bahsettik. Dikkat ettiyseniz sadece ücret kısmından bahsetmedik. Bunun nedeni şu: bir dil kursu pahalı olduğu için iyi, ucuz olduğu için kötü olmaz. Bir dil kursu öğretmeni iyi olduğu için iyi bir kurs olur. Yani şunu diyebiliriz: en iyi dil kursu öğretmenleri en iyi olan dil kursudur. Sorularınız varsa lütfen bu videonun altını bırakın. Vakit buldukça sizlere geri dönüş yapıp sorularınızı cevaplayacağız. Tekrar görüşmek dileğiyle.